Merhabalar, bu videomuzda eğer aklınıza şöyle bir soru düşerse, bu kızın elinde telefon kalmış diye düşünürseniz size telefondaki bazı uygulamalardan bahsedeceğim o yüzden. Gelelim ilk uygulamamıza. AccuWeather'ın e, havanız nasıl olursa olsun sizin havanız iyi olsun uygulaması. E, burada yani normalde zaten hangi şehirdeyseniz gayet kocaman harflerle gösteriyor kaç derece oldu. Harfler pardon rakamlarla gösteriyor kaç derece olduğunu. Eğer akşamsa çok güzel akşam e, hali oluyor. Hava açıksa yıldızlar oluyor. Yağmur varsa burada yağmur e, damlacıkları yapıyorlar. Bence çok tatlı bir uygulama. İşte bir gün hava açık, işte bir gün bulutlu, rüzgar derecesine kadar, nemine kadar hepsini anlatan bir uygulama. O yüzden her gün kullandığım, sıklıkla kullandığım, seyahate giderken özellikle kullandığım bir uygulama. Ne diyorsun anne?
Derece ne ya? Rüzgar derecesi olur mu?
<laughs> Rüzgar derecesi mi dedim? Ay çok affedersin.
Evet, hızı.
<laughs> Rüzgar derecesi. Rüzgar hızı. Hızlı olur mu?
Evet.
Hı. Onayı aldık. <laughs> Kesmiyorum. Annem bu konularda çok titizdir. <laughs> Pardon, yanlış söylemişiz. Şimdi ikinci e, uygulamamıza gelirsek eğer, tabii ki müzikle ilgili bir uygulama olacak bu. Spotify'ı hepiniz biliyorsunuz. O çıktı çıkalı hayatımız pek bir rahatlamış oldu. E, dolayısıyla e, üye olup birazcık bir para veriyorsunuz aylık. O paradan da ne kadardı şimdi unuttum, hatırlamıyorum ama onun bir premium'u var, bir de normali var. Premium'da biraz daha fazla veriyorsunuz. Reklamları falan almıyorsunuz o zaman. Ve gerçekten çok kaliteli, bütün yeni çıkan albümleri, bütün tatlı parçaları, müzikleri hepsini dinleyebiliyorsunuz. Eskilerde dahil olmak üzere. Ayrıca partilerde de kendi şeylerini yapmışlar. Güzel geçişli parti kıvamında da güzel müzikler, şarkılar çalabiliyorsunuz. Yandex'te Yandex'i de bir sürü insan kullanıyor. Çok duyuyorum çevremde. E, şöyle ki özellikle araba kullanan insanlar için çok basit ve e, rahatlatıcı ve e, kurtarıcı bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Nereye gideceğinizi yazıyorsunuz. E, yani olduğunuz yeri yazıyorsunuz, nereye gideceğinizi yazıyorsunuz. O sizi en uygun yollardan, en trafiksiz şekilde hangi istikamete gitmek istediğinizi öğrenerek o ona hızlı bir şekilde ulaştırıyor. Bazen hani çok acayip yerlere saptırabiliyor, olabiliyor öyle şeyler ama yine en sonunda oraya en hızlı şekilde ulaşmış oluyorsunuz. Ayrıca başka şeyler de var içinde. Mesela nerede var diyorsunuz, araba servisi. Orada size hani araba tamircilerini gösteriyor. Hangi araba tamircisine yönlenmek istiyorsanız buradan devam edebiliyorsunuz. Gayet güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Ne var? I M D B'yi çok kullanıyorum. E, filmleri ve dizileri takip ettiğim için e, buradan faydalanıyorum. Mesela merak ediyorum o filmin kostümünü kim yaptı, kim yönetti e, ya da oyuncuları kim, hangi sene çekildi gibi sorularım varsa hemen I M D B'ye tık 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 danışıyorum. Bir de iMaschine var kullandığım. O da uçak seyahatlerinde ya da seyahate giderken oyun oynamayı çok sevmiyorum ben. Ee, işte ne bileyim müzikle daha hoşuma gidiyor. Buradan gayet güzel gibi kendi müziğinizi üretebileceğiniz klavyesi de var. Buradan istediğiniz e, tonu seçiyorsunuz. Org mu, gitar mı, ne olacaksa. Buradan gayet güzel müziğinizi üretip e, kayıt da edebiliyorsunuz. Daha sonra üzerine eklemeler de yapabiliyorsunuz. Gayet keyifli bir program. E, benim uygulamalarım bu kadar. Sıklıkla kullandığım uygulamalar bu kadar. Tabii ki daha farklı uygulamalar da var telefonumun içinde. Ama en çok bunları kullanıyorum. Eğer sizin de bu uygulamalarla ilgili önerileriniz, sorularınız ya da yorumlarınız varsa videonun alt kısmına yazabilirsiniz. Lütfen ayrıca bize abone olun artık.